Her şey vatan için komando.
Ordu marşına başla.
Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı zafer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhate doğru ey şanlı asker. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, ummanı zafer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhate doğru ey şanlı asker. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz olsun daim muzaffer, deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ordumuz olsun daim muzaffer. Her şey vatan için.